Dur. Ben de Ela'yı ısırdım Kimse kimse benim kardeşlerimi ısıramaz Ece'cim olsun bir daha sen ısırma tamam mı Ela bebek bilmiyor İstemeden yapmış <laughs> Devriye ama ısıralı çok oldu Şimdi neden ağlıyorsun Geçti mi? bir de ben öpüyorum. Geçti mi? Canım benim. Sen üzüldün mü geçmeye? Bir daha sırmama tamam mı anneciğim? Anne çok üzüldüm. Sen tamam. ağlarsan ben de üzülürüm. Üzülmeyin annem tamam. Ela bir daha yapmayacak istemeden olmuş tamam mı? Tamam mı annem? Geçti artık öptük geçti. Ayaşlımı Ay Sen çok iyi bir kardeşsin Ece. Ben <laughs> Canım yiyeceğim benim. <laughs> Canım defne. Geçti. Tamam. Üzülme.